Merhaba. Bu akşam genel hatlarıyla İslamiyet öncesi Türk destanlarına değineceğiz. Bunu da bana konuyla ilgili iletilmiş olan sorular çerçevesinde yapmak istedim ki hem arkadaşlarımız sorularına cevap bulsunlar hem de bir akış çizmiş olalım. Kendi içerisinde yayının bir bütünlüğü olsun. Umarım merak edenler, bilgi almak isteyenler için faydalı olur. Hemen başlayalım ve hemen bence şuradan başlayalım. Gelen sorular içerisinde bir çıkış noktası oluşturabileceğine inandığım şöyle bir soru vardı. Neden halkların, milletlerin ilk destanları genellikle çoğunlukla yaratılış başlığı etrafında oluşuyor? Bunun tabii birinci sebebi aslında çok basit. Bir çocuk büyüdüğünde, büyümeye başladığında, aklı ermeye başladığında annesine babasına sorduğu ilk soru şudur. Ben nasıl dünyaya geldim? Neden dünyaya geldim? Nasıl buradayım? Neden buradayım? Gibi basit sorular sorar. İşte bireylerin kafasında şekillenen bu soru elbette ki toplumsal seviyede de akla geliyor ve soruluyor ve halklar nasıl oraya geldiklerini, nasıl yaratıldıklarını, nasıl bulundukları yere ulaştıklarını merak ediyorlar. Ve bununla ilgili de e, topraktan bitmediğine göre çiçek gibi bir mantıklı kök, hikaye, sebep arıyorlar. Bununla ilgili bir hikaye anlatmaya başlıyorlar. Bu yüzden ilk destanlar ekseriyette yaratılış konulu oluyor. Tabii bu bu kadar basit bir sebeple açıklanamaz. Bunun bir de iktidar tarafı var. Toplumun öne çıkan bir lideri diğer insanları etrafında topladığında artık işte dönem şartları içerisinde buna bir devlet mi dersiniz, işte beylik mi dersiniz oluşturduğu zaman yönetim hakkını ikna edici göstermek ve kendisi dışındaki, kendileri dışındaki devletlere, beyliklere, birliklere de bir anlamda korku salmak ve kendilerine saygı duymalarını sağlamak için bir varoluş hikayesi anlatıyorlar. Bütün toplumlar kendilerini kahramanlıkla bezenmiş bir tarihle yansıtmak ister. O yüzden de böyle hikayeler anlatırlar ve ilk hikayeler genellikle söz konusu olan toplumun nasıl ortaya çıktığıyla ilgilidir. Bunu böyle açıklayabiliriz en basit haliyle. İslamiyet öncesi Türk destanlarının belli bir iskeleti var mı? Burada kastedilen şey eğer bir konu akışıysa evet tabii temel düzeyde belli bir konu akışımız, bir iskeletimiz var. Genellikle değişir elbette ama genel bir çerçeve çizmeye çalışıyorum. Yaşlı bir anne babadan doğan bir çocuk vardır. Mucizevi bir şekilde hayatta kalır. Çok küçük yaşta doğaüstü olaylar da dahil olarak Bir kahramanlık, büyük bir kahramanlık gösterir, bir ad alır ve sonrasında işte eş bulma, evlenme süreci girer işin içerisine. Düşmanları ortaya çıkar, düşmanlarını yener ve büyük bir devlet kurar. Sonrasında da kurduğu devletin yıkılışına gidebilir. Eğer doğaüstü unsurların çok yoğun olduğu bir destansa onun mücadelesinin hem yer altında hem yer üstünde devam ettiğini görürüz gibi böyle özetleyebiliriz. Hatta bir de dairesel destanlar vardır, dairesel işleyen. Birinci kahraman öldükten sonra oğlu kaldığı yerden o kahramanlığı devam ettirir. Hikaye bir anlamda kendi içinde döner gibi böyle istisnai örnekleri de var. İslamiyet öncesi Türk destanlarını ortaya çıkışına göre hangi sırayla okumak lazım diye bir soru var. E, bununla ilgili ben iki farklı sıralama söyleyeceğim size. En çok kabul görenler bu iki sıralama. Birincisi Yaratılış, Saka, Kunoğuz, Hunoğuz, Siyampi, Göktürk ve Uygur. Diğer sıralamamız da şöyle: Yaratılış, Alper Tunga, Şu, Oğuz Kağan, Siyampi, Göktürk ve Uygur. Bu sıralamayı gözetebilirsiniz. Destanlar hangi dönemi anlatır? Tam olarak hangi zaman dilimini bize aktarır demişsiniz. Tabi bunlar tarih belgeleri değil arkadaşlar. Yine az önce söylediğim gibi çok kesin tarihler de yok elimizde. Ama ortak kabul milattan önce yedinci yüzyılla milattan sonra birinci yüzyıl arasını kapsadıkları yönünde. Doğal olarak hem destanların hem de onları anlatan kişilerin, yani destan anlatıcılarının bu zamandan itibaren var olduğunu, bu zamandan itibaren anlatılmaya başlandığını söyleyebiliriz. Yanlış olmaz. Türk destanları özgün müdür diye bir soru gelmiş. E, dünyanın bütün uygarlıkları birbirinden etkilenmiştir ve kendisinden önce aldıklarını özgünlükler katarak kendisinden sonra gelenlere aktarmıştır. Türk destanlarını özgünlüğünü incelemek için aslında daha çok mitolojiye biraz bakmak lazım. Ben mitoloji çalışmadım özellikle. Mitolojilerin detaylarına, dünya halklarının mitolojilerine baktığımız zaman çok fazla ortak yön görürüz. Dediğimiz gibi her halk onlara belli zenginlikler katmıştır. Şimdi bu çerçevede şunu söyleyebiliriz. Türk destanlarının, İslamiyet öncesi Türk destanlarının özgün tarafları vardır ama tamamen özgün olmaları çok mümkün değildir. Yazı kabul edilip uygulanmaya başladıktan sonra sözlü edebiyat bitti mi? Ya da ne zaman bitti demiş bir arkadaşımız. Sözlü edebiyat aslında bugün Bizim hala bildiğimiz türküler de sözlü edebiyatın bir parçasıdır mesela. Aktarılan, işte onları derleyenler vardır. Sözlü edebiyat bitmez. İnsanlar arasında anlatılan, aslında yapılan dedikodular bile bir sözlü edebiyat örneğidir. İnsan iletişimi tamamen bitmediği müddetçe sözlü edebiyat da bitmeyecektir. Bugün hala devam etmektedir dolayısıyla. Tabii ki yazının hakimiyeti, yazılı anlatımın hakimiyeti sözlü anlatıma göre çok baskın ve belirgin olduğu için eskisi kadar büyük bir yer kaplamamakta, en azından edebiyat tarihi için. Fakat dediğim gibi sürmektedir. Yazının kabulüyle birlikte hemen sözlü edebiyat bitmemiştir tabii ki. Şimdi bir alfabe bulduğunuzu şöyle anlatmaya çalışayım. Bulduğunuzu ve onun mevcut o yöredeki halk tarafından da kabul gördüğünü ve onun artık belki de devletin resmi alfabesi olduğunu düşünün. Göktürkleri veya Uygurları düşünün. Bu kabul edildiği gün bunun herkes tarafından hemen öğrenilmesi, herkesin derdini yazıyla anlatabilecek kadar bunu benimsemesi ve herkesin yazıyla belli edebiyat örnekleri ortaya koyacak kadar kendini geliştirmesi mümkün olmayacaktır. Köylerdeki insanları düşündüğünüz zaman ya da kendi içine kapalı insanları düşündüğünüzde yazılı edebiyatın çok uzun bir süre sadece küçük bir kesimi tarafından insanların yapılabilecek bir durum olduğunu herhalde buradan anlayıp durumu da özetleyebiliriz diye düşünüyorum. İslamiyet kabul edilince İslamiyet öncesi motifler devam etti mi? Hemen İslami bir forma mı döndü diye sormuşsunuz. Bu aslında bir geçiş dönemi konusu ama çok kısaca değineyim. E, tabii ki öyle olmadı. İslamiyet kabul edildikten sonra da uzun bir süre İslamiyet öncesi alışkanlıklar destanların, anlatıların içerisinde yer aldı. E, İslamiyet sonrası öğrenilen işte İslami öğretilerle İslamiyet öncesi öğretiler iç içe geçmiş biçimde devam etti. Hatta bunların bazı örnekleri bugün biz her ne kadar bunların İslamiyet öncesi alışkanlıklarımız olduğunu bilmesek de e, Türkiye'de pek çok insanda aslında mesela şu bile tahtaya vurmak, nazar değmesin demek gibi pek çok ilginç alışkanlığı da aslında sürdürüyoruz farkında olmadan. Dolayısıyla İslamiyet'in ilk kabul edildiği zamanlarda elbette ki bu kadar keskin bir geçiş olmadı. Kamlıkla, şamanlıkla ilgili bir soru sormuşsunuz. Bu aslında birazcık daha dediğim gibi mitolojinin bir etkisi. Yani eserlerde ne kadar etkisi vardı? Bu bir din miydi? Şamanizm bir din miydi diye sormuşsunuz. Bu konuda tarihçiler ikiye ayrılıyor. Biri tamamen Türklerin Göktürk inancında olduğunu, biri de şamanizmin, bazıları da şamanizmin din olduğunu söylüyor. Ben tarihçi olmadığım için onlara çok girmek istemiyorum. Din tarihçisi de değilim bildiğiniz gibi. Normal bir tarih eğitimim de yok benim.
İki farklı görüşte var deyip bunu böyle üstü kapalı geçeyim o yüzden. Biz bugün bu destanlardan nasıl haberdar olabiliyoruz diye sormuşsunuz. Aslında temelde de bu başta değindiğim konuyla aynı yere geliyor bu biraz. Nesilden nesile aktarıldığı için haberimiz oluyor. Ama bazıları için şöyle örnekler verebiliriz. Örneğin şu destanı Kaşgarlı Mahmut'un kaleme aldığı Divan Lügat Türk vardır. Oradaki Türkmen maddesinde yer alıyor. Onun açıklamasında yer alıyor. Arapça bir tercümesine, yani aktarımına ulaştığını söylüyor ve onun üzerine o da bize anlatıyor. Veya işte Oğuz Kağan Destanı zannediyorum ki Rıza Nur tarafından Paris Kütüphanesi'nde bulunuyor. Önce Almanca basılıyor, sonra Türkçe basılıyor. Yani bunların gerçek olup olmadığını nasıl anlıyoruz gibi bir devamı da vardı arkadaşımızın sorusunun. Şimdi bunu da şunu çok iyi anlamak lazım. Bu destanlarda anlatılan olayların gerçek olması gerekmiyor. Hiç önemli değil. Yani biz örnek veriyorum, Ergenekon destanı bir Türk destanıdır dediğimizde Ergenekon destanında anlatılan olayların gerçek olduğunu kabul etmiş olmuyoruz. Burada önemli olan şey herhangi bir halkın, bunun sadece Türklerle ilgili değil, geçmişten bugüne ulaşmış bir anlatısıdır bu demiş oluyoruz. Böyle tespit edilmiş bir anlatı var. Ha, bunun tek bir biçimde olmayabilir. Farklı farklı birbiriyle uyumsuzluk gösteren, değişkenlik gösteren anlatılar da oluyor ki bunlara varyantlar diyoruz. Farklı varyantlar olabiliyor. Önemli olan elimize ulaşmış böyle bir anlatı olması. Yani bunun içerisindeki olaylar tarihi bir olay gibi görünebilir. Ama onların gerçekliğini ispat etmek gibi bir görevi yok bir edebiyat tarihçisinin. Ha, eğer kişisel merakı varsa ya bir tarihçiden destek alarak ya kendi çabalarıyla araştırma yaparak bunun gerçekliğinin peşine düşebilir. Ya da kendi kişisel duruşu itibariyle orada anlatılan olayların gerçek olduğuna inanabilir, bunu savunabilir. Ya da herhangi bir siyasi grup Türkleri, şimdi konuştuğumuz için Türklerin kökenini mesela Ergenekon'a dayandırabilir ve onun gerçek olduğunu söyleyebilir. Bunlar bambaşka şeyler ama edebiyat tarihçileri tamamen ulaşabildikleri anlatıları sunuyor. Yani yaptıkları şu: bunlar tespit edilmiş, farklı varyantları olsa da tespit edilmiş anlatılar, günümüze ulaşmış anlatılar demiş oluyor. İçerisindeki doğaüstü olaylar onları anlatı, destan olarak kabul etmemize engel değil. Bunu en basit olarak şöyle aslında açıklayabilirim zannediyorum ki, biliyorsunuz fantastik edebiyat diye bir şey var. Biz bugün bir romanı nasıl ki içinde fantastik öğeler var, bunu biz roman olarak kabul edemeyiz deyip reddetmiyorsak, aynı şekilde destanları da bunun içerisinde anlatılan olaylar gerçekliğe çok yakın değil. O yüzden bunu kabul etmiyoruz gibi bir yaklaşımla değerlendirmiyoruz. Umarım anlatabilmişimdir ne demek istediğimi.
Şimdilik burada toparlayacağım izninizle. Eğer ilginizi çekiyorsa sonra daha detaylı konuşabiliriz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.